Kaza geçirdim, yüksek gerilim hattına kapıldım. Çoğu insan bana, hatta çok yakınlarım, eli sakat olan bu bölümü yapamaz demişlerdi. Benim ikinci hayatım, yeniden üniversite sınavına girmeliyim ve Yıldız Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama bölümünü kazandım. Dünyanın neresine giderseniz gidin, sadece Türkiye'nin değil, buradaki samimiyeti hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Ve tabii ki en yakınlarımız bile size yapamayacaksınız diyebilir. Ama biri bana yapamayacaksın deyince ben daha çok kamçılanıyorum ve yapmaya çalışıyorum.
Bugün bu videomuzda gerçekten hayatın zorluklarıyla karşılaşmış ama hiçbir zaman yılmamış ve engellere takılmamış harika bir kadın ilham verici hikayesini dinleyeceğiz. Yanımda Zehra Güngördü var. Kendisi bir şehir plancısı. Aynı zamanda da Mustafa Kemal Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde doktora öğretim görevlisi. Sizin bu hikayenizi ekranlara taşımak, diğer insanlara da ilham olmasını istedik. O yüzden buraya davet ettik.
İlgi gösterdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Zehra Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz? Mesela e, şehir plancısı olmaya nasıl karar verdiniz? Engelleri aştı her şeye rağmen dediğimde ne söylemek istediğimi siz anlatır mısınız?
Hı hı. Tabii ki. Ben aslında liseden iki bin altı yılında mezun oldum ve iki bin altı yılında dokuz Eylül Üniversitesi'nde fizik öğretmenliği bölümünü kazanmıştım. Fizik öğretmenliğini tercih ederkenki nedenim şuydu. İnsanlar biliyorsunuz fizik dersinden çok sıkıntı yaşıyorlar. Herkesin bir ön yargısı var. Bana da bir fizik öğretmenim sen fizik yapamazsın demişti. E, ama ben başka bir öğretmenimle fizik yapabileceğimi gördüm ve e, insanların fiziğe olan e, ön yargısını yıkmak için fizik öğretmeni olmaya karar verdim. Yine tercih yaparken e, şehir planlamayı da alternatif meslek olarak belirlemiştim. Yazmıştım tercih listeme. Ama dokuz Eylül Buca Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliği bölümüne yerleştim. E, iki bin yedi Şubat'ta ilk sömestrımda kaza geçirdim. Yüksek gerilim hattına kapıldım. Kazada hem yaşam tehdidini atlattım, hem de işte sol elimin kesilme tehdidi vardı. on beş ameliyatla onu kurtarma mücadelesi başladı benim için. Süreç böyle olunca ben dedim bu benim ikinci hayatım. Yeniden üniversite sınavına girmeliyim. Ve Yıldız Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama bölümünü kazandım. Şimdi Mimarlık Fakültesi biliyorsunuz emek yoğun bir bölüm. Elle çizim yapılıyor. Ve benim sol elimde ciddi sorunları olduğu için aslında çoğu insan bana, hatta çok yakınlarım, eli sakat olan bu bölümü yapamaz demişlerdi. Böyle insanların bir takım şeylere karşı çok önyargıları olduğu için zorlu bir süreçti benim için. Ama ben ilk yıl zorlansam da ondan sonraki süreçte hocalarımın bana olan yaklaşımıyla, şefkatiyle fakülteyi dördüncülükle bitirdim. Şu anda da akademik kariyerime devam ediyorum. İşte yüksek lisanstır, doktoradır. Doktora tezim ödül aldı zaten.
E, üniversitemden. Pek çok projedir, sivil toplum çalışmalarıdır devam ediyorum. beş yıldır Tema Vakfı'nın Hatay İl Temsilcisiyim. altı yıldır da Şehir Plancıları Odası Hatay İl Temsilciliği'nin il temsilci yardımcısıyım. Elimden geldiğince kentime ne katabilirim diye mücadele etmeye çalışıyorum.
Emeğinize sağlık. Gerçekten hikayenizi dinlerken hem gururlanıyorum hem de diğer insanlara ilham olması için gerçekten içten dua ediyorum. Şöyle bir şey var. Hataylıyım dediniz, Kırıkhanlıyım dediniz.
Hı hı.
Bir asrın felaketi de yaşadık ve anlattıklarınızdan da görüyorum.
Hı
Gerçekten bu kente aşık birisiniz.
hı.
Çoğu Hataylı gibi.
Hı hı.
Siz peki yani asrın felaketinde burada mıydınız?
Hı hı.
Ben mesela sizin hikayenizi ilk dinlediğimde ya gerçekten helal olsun ne kadar güzel şeyler başarmış.
Hı hı.
Çoğu insana da cesaret örneği olmuşsunuz.
Yani aslında deprem öncesi süreçte zaten e, afete dirençli şehirler sadece deprem değil, iklim krizi meselesiyle birlikte e, sahada yoğun mücadele veriyorduk. Hatta benim basın açıklamam falan var, yani depreme karşı dikkate, dikkatli olalım diye. Yine Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde bir toplantıda bu kente Hatay deprem master planı yapmalıyız ve bunu uygulamaya geçirmeliyiz diye söylemlerim var. Kayıtlı bunların hepsi, yani ispatlayabilirim. Ama ne yazık ki tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. altı Şubat gecesi evimdeydim, Kırıkhan'daydım. Annemle birlikte yaşıyorum. Ben iki bin on dokuz yılında babamı kaybettim. Kardeşim de İstanbul'da yaşıyor. E, depreme yakalandık ve ben depremde inanın e, ölmekten değil enkaz altında kalıp engelli olmaktan korktum. Neden engelli olmaktan korktum? E, o an e, sallanırken bunu düşündüm inanın. Yani ölmekten korkmadım. Çünkü biliyorsunuz engelliler için e, kentlerde hayat çok zor. Sosyal hayata katılamıyorsunuz. Benim için en önemli şey hayata karışabilmek. Beni hayatta ayakta tutan şey bu. Ama engelli olursanız bunu yapamıyorsunuz. Öyle bir deprem gecesinden sonra bir süre Ankara, sonra da İstanbul'da yaşadık. Sonra da geri Hatay'a döndük. E, çok zorlu bir süreçti. E, deprem sonrası yine Kırıkhan'da bir platform denememiz oldu. Bu rezerv alanlara karşı e, alternatif e, proje üretmek için. Öyle bir süreç yaşadım. Buradaydım yani. E, ve hala da buradayım. Gitmeyi düşünmüyorum.
İstanbul'da okumuşsunuz ama yine Hatay'a dönmüşsünüz.
Hı. Hı hı.
Yani biz de depremde şehir dışına çıktık zorlu sebeplerden dolayı, mecburi sebeplerden dolayı.
Hı hı.
Ama yine Hatay'a döndük. Siz de yine Hatay'a dönmüşsünüz.
Hı hı.
Bu kentten niye gidemiyoruz biz? <laughs>
<laughs> Yani aslında şöyle, dünyanın neresine giderseniz gidin, sadece Türkiye'nin değil, buradaki samimiyeti hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Gerçekten bir birlikte yaşam kültürü var, farklılıklara saygı var. O yüzden bu ruhu kaybetmek istemiyorum. İlk konulardan birisi bu gidememe nedenimin. İkincisi, ben üniversiteyi bitirdiğimde yurt dışı bursu kazanmıştım. Annem git, babam gel demişti memlekete. Sonuçta ben memlekete geldim. E, babamı da beş yıl önce kaybettiğim için e, biraz babamın emaneti gibi de geliyor bana burası aslına bakarsanız.
Bir de mesela işte bütün köklerinizin mezarı burada. Yani nereye gideceksiniz? Sizin de gömüleceğiniz yer burası. Ee, bir o boyut var, bir de şu boyutu var. Yani bu kentin iyi günlerinde buradaydık. Zor günlerinde yalnız mı bırakacağız? Hani tabii ki buradaki yaşam koşulları biraz zorlu. Hava kirliliği var, yeniden inşaat çalışmaları var. Teknik altyapı açısından bazı sorunlarımız var. Sabır gerektiriyor burada yaşamak. Ama iyi günlerinde yanındaydık. Kötü günlerinde terk etmeyi bilmiyorum, içselleştiremedim. Yoksa alternatif iş teklifleri oldu bana da deprem sonrası. Ama pek değerlendiremedim açıkçası. E, ve zaten şu anda da çok huzurluyum. Yani sonuç ne olursa olsun buradan devam.
Peki bir şehir plancısı olarak, yani mesleğinizde dediniz ya, emek isteyen ve el becerisi isteyen bir meslek.
Hı hı, hı hı.
Yani sonuçta çizim yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve siz yaşadığınız bir kaza sonrası hani bir sorunla karşılaştınız.
Hı hı.
Bu engeli nasıl aştınız yani, ya da ne gibi zorluklar yaşadınız? Hani mesleğinizde bir sıkıntı oldu mu?
Bizde aslında günün çağında e, yapay zeka bile çizim yapıyor. Çizmek neden önemli? O e, el, göz ve beyin koordinasyonunu kurabilmek için. Yani fikir ürettiğiniz bir şey kağıda dökme kabiliyeti çok önemli. Ama ben öğrenciliğim sırasında mesela ilk çizim yapamadığımda Yıldız Teknik Üniversitesi'nden hocam Profesör Doktor İclal Dinçer anne şefkatiyle cetveli elimle tutturup çizmeyi öğretmiştir. Yani öyle insanların varlığı beni ayakta tuttu. Zaten birinci sınıfta elle çizim oluyordu. Sonrasında bilgisayarla çizim. O yüzden hiçbir sorun yaşamadım. Şu anda da zaten bilgisayarla çizim oluyor. Ama çizme yetisi neden önemli bizim alanlarımızda? O el, göz, beyin koordinasyonunu sağlayıp gerçekten ka- kağıda dökebilme kabiliyeti olması lazım. Hala mesela bir fikrim varsa onu önce bir kağıtta ya da bir eskiz kağıdında e, beyin fırtınası yapıyorum. Ondan sonra bilgisayara geçiyorum. Öyle ama zaten şu an çağ çok değişti, yani yapay zeka çağındayız. E, o yüzden de e, o kadar bu e, fiziksel yetilerin çok önemi yok.
Ee, peki mesela sizi şu anda izleyenler için ya da bu videomuzu izleyip sizden ilham alacak kişiler için neler söylemek istersiniz? Mesela yani birçok engelle karşılaşan insan var. Hem engelli olarak hem de hayatında şunu aşamadım diyeceği bir sürü zorlukla karşılaşan insan var.
Hı hı.
Bu konuda neyi motive almalılar ya da sizin tavsiyeniz ne olur mesela?
Yani beni mesela ayakta tutan şey şu olmuştu. Ben kaza sonrası Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gittiğimde, İstanbul'a yerleştiğimde kitap fuarına gitmiştim TÜYAP'ta. Orada bir kitap görmüştüm. Sen Ölünce Kim Ağlar kitabın adı. Robin Sharma'nın kitabıydı. Kendimce hayal kırıklığım vardı o dönemde. Yani beni çok önemsediğini düşündüğüm insanların beni hiç önemsemediğini ve zor günümde yanımda olmadığını gördüm. Ama ailemin, birinci derece yakınlarımın benim yanımda olduğunu gördüm. E, kitabı okuyunca bana ilham oldu. O kitabı öneriyorum. Gerçekten biz ölünce kim ağlayacak? Kitabın şöyle bir cümlesi var. Hani özet geçeyim. Babası diyor ki yazara, sen doğduğunda diyor herkes gülüyordu, sen ağlıyordun.
Ama öyle bir hayat sür ki sen öldüğünde dünya ağlasın diyor. Bu söz zaten bana ilham oldu ve orada yeniden dirilişimi, öğrenciliğimden beri sivil toplum çalışmalarının içerisindeyim. Beni kendi üniversitemde kimse derecemle hatırlamıyor. Hep yaptığım işte sosyal sorumluluk ve sivil toplum çalışmalarıyla hatırlıyor. O kitap bana ilham oldu. İkinci ilham olan şey de şu. Çalı Kuşu hikayesini bilirsiniz Reşat Nuri Güntekin'in. Şimdi o beni çok etkilemişti zaten. Yani okuduğumda o motivasyonla her işimi yapıyordum. Ama yıllar sonra Sunay Akın'ın bir videosunda Atatürk'ün Büyük Taarruz sırasında gözleri kuruyana kadar o romanı okuduğunu ve ondan aldığı ilhamla yeniden mücadele gücünü bulduğunu öğrendim. Ve işte Çalı Kuşu edasıyla hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey var, şimdi bizim kişisel gelişimde hep şey yükleniyor işte her zorlukla baş edeceğiz diye. Ben şöyle düşünmüyorum. Her zorluğu yenemeyebiliriz. Bazen tökezleyebiliriz. Bazen dibe batabiliriz. Ama hiçbir gün bir önceki güne benzemiyor. Yani çıkmak zorunda kalıyorsunuz zaten. Bir üzüntümüz olduğunda yasımızı da yaşamayı bilmeliyiz. Ama hayat gerçekten çok güzel. Ve mücadele etmek, bir şeyleri amaç edinerek o yolda yürümeye çalışmak çok önemli. Ben herkese hayatını bir amaca bağlamasını tavsiye ediyorum. İşte benim çevre ve şehir planlama üzerine. Kimisi için çocuk, kimisi için hayvanlar, kimisi için kadınlar, kimisi için yaşlılar. Artık erkek hakları için de çalışanlar var yani toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında. İlgi çekilen konu neyse o yönde bir gönüllülük çalışması insanı çok iyileştiriyor. Ben herkese bunu öneriyorum. Ve tabii ki en yakınlarımız bile size yapamayacaksınız diyebilir. Ama biri bana yapamayacaksın deyince ben daha çok kamçılanıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Ümitsizlik kuyusundan herkese çıkmasını öneriyorum. Ve çalı kuşu edasıyla hayata tutunmalarını öneriyorum.
Çok teşekkür ederim. Yani çok güzel bir hikayeniz var. Gerçekten dinlerken mest oldum. Önerdiğiniz şeyler de çok önemliydi. Katılımınız için de çok teşekkür ederim.
Böyle kadın öykülerini videolaştırdığınız için ben teşekkür ederim. Hani bir sosyal medya paylaşımımdan ilhamla beni buldunuz. Bu benim için çok kıymetli. Demek ki ben içten yapıyorum sosyal medya paylaşımlarını. Biraz görünür olmayı seviyorum. Özellikle öğrencilerime rol modeli olmak için. Konunun buraya varacağını hiç düşünmemiştim. İlginiz için ve emeğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Gerçekten hem sizi tanıdığım için hem de hikayenize ortak olduğum için çok mutluyum. Çok teşekkürler. Evet, videomuz bu kadardı. İlham veren bir kadının hikayesini dinledik ve sizlere de ilham olmasını temenni ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yeni videolardan da ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açın. Hoşça kalın.